Merhabalar, bu videomuzda donmadan, kasmadan, e, kesintiler olmadan bilgisayarımızdan nasıl televizyon kanallarını izleyebiliriz onu öğreneceğiz. Herhangi bir bağlantı kablosuna vesaire gerek yok. Sadece bilgisayarımızda internet olması yeterli. E, fazla sıkmadan, bunaltmadan direkt anlatayım. Bilgisayarımızdan internet tarayıcımızı açalım. Açtıktan sonra arama çubuğuna T V Garden yazalım. Şöyle göstereyim, T V Garden yazalım ve enterlayalım. Ardından çıkan arama sonuçlarından birinci sırada yer alan, eee, şöyle logosu var, yeşil bir logosu var. Tıklayalım. Tıkladığımız zaman karşımıza dünya haritası çıkacak. Buradan Türkiye'yi bulmakta zorluk çekebilirsiniz. Ne yapıyoruz? E, country kısmına, yani ülke kısmına gelelim. Buradan Türkiye'yi bulalım. Şöyle yapalım hatta. Direkt buraya Türkiye yazalım. Gördüğünüz gibi Türkiye çıktı. Tıklayalım. Şimdi ben açıp size gösteremeyeceğim hangi kanalda ne olduğunu. Çünkü telif hakkından dolayı e, kanal ya da video sıkıntıya girmesin diye. Şöyle sıra sıra göstereyim hangi kanallar olduğunu. A Haber var. Ondan sonra bilinen kanallardan A T V var. A T V Avrupa var. Başka neler var? Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Bakalım. Habertürk kanalı var. Kanal D var. Kanal Z var. Kardelen T V var. Ondan sonra benim de bilmediğim kanallar varmış burada. Bu şekilde Show T V de buradaymış. Bu şekilde yazdığınızda, T V Garden yazdığınızda, e, buradan da Türkiye seçtiğinizde Türkiye üzerindeki olan kanalları izleyebilirsiniz. İlla Türkiye'deki değil de farklı ülkedeki kanalları da izleyebilirsiniz. Mesela, e, ne diyelim, hangi ülkeyi seçelim? Mesela Fransa'yı seçelim. Fransa üzerindeki olan kanalları da izleyebilirsiniz. Ama ihtiyaç yok diye düşünüyorum ben. Direkt Türkiye'ye tekrar yazalım. Türkiye frekansına geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi bu yöntemle bilgisayarınızdan, e, Türkiye üzerindeki olan kanalları rahatlıkla kesintisiz, donmadan bir şekilde izleyebilirsiniz. Görüntü kalitesi de çok güzel. Mutlaka deneyin. Yapamazsanız yorumlara yazın, yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.